Bu bir karikatür değil. Bu bilinçli bir saldırının, planlı bir saygısızlığın ve yıllardır süren bir zihniyetin yeni bir versiyonudur. iki bin yirmi beş Temmuz'unda Türkiye'de yayınlanan LEMAN dergisi kapağında Hazreti Muhammed'e ima yoluyla alay eden, inceden inceye hakaret içeren bir karikatür yayınladı. Bunu mizah diye sundular. İfade özgürlüğü diye de savundular. Ama aslında bu ne mizah ne de özgürlük. Bu doğrudan doğruya inancımıza, izzetimize, sevgimize yapılan sistemli bir saldırıdır. Ve bu bir ilk değil. Yıllar önce Fransa'da Charlie Hebdo, Danimarka'da yayınlanan karikatürler, Avrupa'nın birçok ülkesinde sahne alan çirkin tiyatrolar ve şimdi Türkiye'de bu topraklarda. Bütün bu saldırılar bize bir şeyi gösteriyor. Bu bir zihniyet meselesidir. Ama biz bugün sadece tepki vermek için değil, bu zihniyeti tanımak için konuşacağız. Çünkü bu hakaretleri anlamanın yolu bu zihniyetin tarihini bilmektir. Sana bir şey sormak istiyorum. Peygamber Efendimiz döneminde ona karşı aynı zihniyet yok muydu? Onu da aşağılayanlar, alay edenler, karikatür çizenler, şiirle hicvedenler olmadı mı? Bu videoda o günle bugünü birleştireceğiz. O zihniyet ne yaptı, bu zihniyet ne yapıyor ve biz ne yapmalıyız? Çünkü mesele bir karikatür değil, mesele izzetimizi korumak. Hazırsan başlayalım. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'e yönelik saygısızlık ve alay ne yazık ki yeni bir mesele değildir. Bugün LEMAN dergisi gibi çağdaş mecralarda karikatür ve hakaretlerle karşılaştığımız bu saldırıların kökleri tam bin dört yüz yıl öncesine Peygamber Efendimizin Mekke'de davet yoluna başladığı ilk yıllara kadar uzanır. O dönemde de benzer bir zihniyet vardı. Mekke'nin müşrikleri özellikle güçlü ve etkili liderlerine, yani Hazreti Muhammed'e karşı toplum içinde itibarını sarsmak ve mesajını bastırmak amacıyla çeşitli yöntemlere başvuruyordu. Bu yöntemlerin başında da hiciv, alay, karalama ve sözlü saldırılar geliyordu. O zamanlar sosyal medya, internet veya televizyon yoktu ama sözlü iletişim, şairlerin ve halkın hafızasında yaşayan şiirler, hicivler, meydanlarda söylenen sözler, insanların birbirine anlattığı hikayeler günümüzün sosyal medya etkisinden çok daha hızlı ve yaygındı. Bir şairin söylediği hakaret tüm kabileler arasında hızla yayılır, kişinin itibarını zedeleyebilirdi. Mekke müşriklerinin en bilinen saldırı yöntemlerinden biri Hazreti Muhammed'i şair, sihirbaz, deli gibi aşağılayıcı sıfatlarla nitelendirmekti.
Bunlar sadece kişisel hakaretler değildi. Aynı zamanda halkın gözünde onun peygamberliğine olan inancı sarsmak için seçilmiş kelimelerdi. Çünkü şairler toplumda yüksek bir prestije sahipti. Bir şairin, özellikle de hiciv şairinin sözü halk tarafından çok ciddiye alınırdı. Bu bağlamda Kâb bin Eşref gibi isimler öne çıkıyordu. Kâb güçlü ve etkili bir şairdi. Hazreti Muhammed ve Müslümanlara yönelik acımasızca hicivler yazıyor ve halkı kışkırtıyordu. Sadece şiirler yazmakla kalmaz, aynı zamanda düşman kabileler arasında fitne çıkararak İslam'ın yayılmasını engellemeye çalışırdı. Aynı şekilde Esved bin Abd Yaghus gibi diğer şairler de benzer görevler üstlenmişti. Müşriklerin amacı açıktı. Peygamber Efendimizin toplumdaki etkisini azaltmak, insanların ona olan güvenini kırmak, İslam mesajının yayılmasını engellemek ve Müslümanların moralini bozmak. Bunun için kullandıkları yöntemler dönemin en etkili propaganda araçlarıydı. Peygamber Efendimiz ise tüm bu saldırılara karşı sabırla ve vakar ile mukabele etti. Onun cevabı hakaret ve alaya alayla değil, ilimle, sabırla, güzel ahlakla oldu. Ancak bu saldırılara sessiz kalmak anlamına gelmiyordu. Zira o mesajını iletmeye ve gerçekleri anlatmaya devam etti. Özetle bugünkü karikatür, hakaret ve tahriklerin aynısı asırlar önce de sözlü olarak yapılmıştı. Tek fark aracın değişmiş olmasıdır. Bugün internet ve medya varken o zamanlarda şiir ve sözler aracılığıyla bu saldırılar yapılmaktaydı. Zihniyet ise aynı. Dini ve peygamber sevgisini zedelemek isteyen bir düşmanlık. Böyle bakınca LEMAN gibi yayınların yaptığı saldırılar aslında yeni bir olgu değil. Tarihte defalarca karşılaştığımız Müslümanların imanını sınayan ancak sabır ve izzetle aşılması gereken zorluklardır. Bugün karşımıza çıkan saldırıların temelinde yatan zihniyet, Peygamber Efendimiz dönemindeki müşriklerin zihniyetiyle aynıdır. Değişen sadece yöntemler, kullanılan araçlar ve mecralardır. LEMAN dergisi, modern çağın bir hiciv aracı olarak aynı eski zihniyetin bir uzantısıdır. Ancak bu uzantı çok daha yaygın, çok daha hızlı ve çok daha güçlü bir şekilde yayılıyor. Çünkü artık internet, televizyon ve sosyal medya gibi teknolojiler var. Bu teknolojiler sadece haber almak için değil, aynı zamanda saldırı, provoke etme ve karalama amacıyla da kullanılıyor. LEMAN, iki bin yirmi beş Temmuz ayında Türkiye'de peygamberimize yönelik alaycı ve saygısız bir karikatürle kapak yaptı. Bunu sadece bir mizah unsuru olarak sunmaya çalıştı. Ancak bu hareket aslında İslam'a ve onun en yüce şahsiyetine karşı doğrudan bir hakaretti.
Böyle yayınlar ifade özgürlüğü kılıfı altında gizlenerek inançlarımıza yönelik düşmanlığı meşrulaştırmaya çalışıyor. Oysa özgürlük başkalarının kutsallarına saygıyı ihlal etmek değildir. Burada açık bir çifte standart var. Hristiyanlık ve Yahudilik gibi dinlere yönelik benzer yayınlar çoğu Batı ülkesinde yasaklanıyor ya da sert tepkilerle karşılanıyor. Ancak İslam ve Peygamberimiz söz konusu olduğunda bu tür saldırılar kolayca ifade özgürlüğü olarak savunuluyor. LEMAN olayı bu çifte standardın Türkiye ayağıdır. Daha geniş bir perspektifte baktığımızda bu zihniyetin başka örneklerini de görürüz. iki bin on beş yılında Fransa'da Charlie Hebdo dergisine yapılan saldırılar, Danimarka'da yayımlanan Hazreti Muhammed karikatürleri, Almanya ve Hollanda'daki benzer hakaret içerikli yayınlar, bunların hepsi aynı çarkın dişlileridir. Bu yayınlar sadece bir mizah ya da hiciv aracı değildir. Onlar İslam karşıtı bir propagandanın, sistemli bir düşmanlığın ürünüdür. Amaç, Müslümanların peygamber sevgisini zedelemek, toplumda bölünme yaratmak, İslam'ın itibarını sarsmaktır. Aynı zamanda bu tür yayınlar toplumda İslam ve Müslümanlara karşı ön yargı ve nefretin artmasına zemin hazırlar. İslamofobi dediğimiz olgunun yaygınlaşmasında bu tür provokasyonların önemli bir yeri vardır. Medyada ve sosyal medyada yer alan bu tür içerikler sadece bireysel hakaretler değildir. Bunlar organize ve bilinçli bir saldırının parçalarıdır. Modern zamanın sözlü savaşları karikatürler, tweetler ve videolarla sürdürülmektedir. Müslümanlar olarak bizler bu durumu sadece öfkelenme ya da tepki göstermeyle geçiştirmemeliyiz. Bu tür saldırıların arkasındaki zihniyeti anlamak, onu teşhir etmek ve bilinçli bir duruş geliştirmek zorundayız. LEMAN gibi dergiler, Batı medyasında yer alan diğer örnekler ve onların bize bakışındaki bu çifte standart Müslümanları kararlı, bilinçli ve sakin bir duruşa çağırıyor. Çünkü bu zihniyetin amacı bizi provoke etmek, kardeşlik bağlarımızı zedelemek ve ümmeti zayıflatmaktır. Ancak biz biliyoruz ki bu tür provokasyonlara karşı en güçlü silah bilgi, sabır ve izzettir. Unutmayalım, geçmişte olduğu gibi bugün de bu saldırılar bir zihniyetin ürünüdür. Ve biz bu zihniyete karşı Peygamberimizin öğrettiği sabır ve izzetle duracağız. İslam dininde Peygamber Efendimiz'e duyulan saygı ve hürmet sadece bir sevgi ifadesi değildir. Bu saygı imanımızın temel taşlarından biridir. Kur'an-ı Kerim'de iman edenlere peygambere karşı tutumları hakkında açık ve net emirler verilir. Allah müminlere şöyle buyurur: Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesi üzerine yükseltmeyin. Böylece amelleriniz boşa gitmesin.
Bu ayet sadece dış ses tonunu değil, aynı zamanda peygamberin saygınlığına gölge düşürecek her türlü davranışı yasaklar. Bu bir saygı sınırıdır ve iman edenler için kesin bir ölçüdür. Peygamber Efendimiz sadece bir lider ya da öğretmen değil, Allah'ın elçisi, ümmetin en yüce örneğidir. Ona gösterilen hürmet aynı zamanda Allah'a olan bağlılığın ve teslimiyetin bir yansımasıdır. Sahabe efendilerimizin peygamberimize karşı tutumu bu saygının canlı örnekleridir. Onlar peygambere büyük bir edep, sevgi ve hassasiyetle yaklaşmış, her söz ve davranışlarında onun izzetini korumaya çalışmışlardır. Örneğin Peygamber Efendimizin yanında onun adını anarken yüksek sesle konuşmaktan kaçınmaları, ona karşı saygı gereği sessizliği tercih etmeleri, onun etrafındaki edep sınırlarının ne kadar hassas olduğunu gösterir. Bir diğer husus, peygambere yapılan her hareketin sadece ona değil, ümmetin bütününe yapılmış bir saldırı olarak kabul edilmesidir. Çünkü peygamber sevgisi, İslam toplumu için birleştirici bir unsur, onur ve izzetin temelidir. Onun kişiliğine, şerefine yönelik bir saldırı, ümmetin kalbine saplanmış bir hançer gibidir. Bu nedenle Müslümanlar olarak bu tür saldırılara karşı sadece bireysel bir tepki vermekle kalmayıp toplumsal bir dayanışma ve savunma mekanizması geliştirmeliyiz. Peygamberimize duyulan saygı sadece sözde kalmamalı, hayatımıza, davranışlarımıza, sosyal ilişkilerimize de yansıtılmalıdır. Bu, onun sünnetine uymak, onun ahlakını benimsemek ve onun yolunda ilerlemekle mümkün olur. Kısacası Kur'an ve sünnette peygambere saygı imanımızın ayrılmaz bir parçasıdır ve bu saygının korunması İslam toplumunun onurunun korunması demektir. İfade özgürlüğü modern demokrasilerin ve insan haklarının temel taşlarından biridir. Ancak bu özgürlüğün sınırları ve uygulama biçimleri ne yazık ki evrensel bir standart değildir. Özellikle dini değerler söz konusu olduğunda Batı ülkelerinde ciddi bir çifte standartla karşılaşmaktayız. Örneğin Hristiyanlık ve Yahudilikle ilgili aşağılayıcı veya hakaret içerikli karikatürler ve yayınlar pek çok Avrupa ülkesinde suç olarak kabul edilir ve cezai yaptırımlara tabidir. Holocaust'u inkar etmek ise bizzat birçok ülkede yasalarca yasaklanmıştır ve bu yasaları ihlal edenler yargılanır. Oysa aynı ülkelerde İslam'a ve Hazreti Muhammed'e yönelik hakaret içeren karikatürler makul bir ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmekte ve genellikle cezasız kalmaktadır. Bu durum açık bir çifte standarttır. Bir dinin kutsalları korunurken başka bir dine yönelik hakaretler serbest bırakılmaktadır. Bu sadece hukukta değil, aynı zamanda toplumların genel algısında da kendini gösterir.
Böylece Müslümanlar toplu olarak hedef alınmakta, inançlarına yönelik saldırılar ifade özgürlüğü adı altında normalleştirilmektedir. Bu durum İslam karşıtlığı ve İslamofobinin artmasına zemin hazırlar. Gerçekte ise bu tür hakaretlerin ve saldırıların özgürlükle alakası yoktur. Bunlar sistemli ve organize edilmiş bir karalama politikasıdır. Amaç, Müslümanların toplum içindeki itibarını zedelemek, onları dışlamak ve küçümsemektir. İfade özgürlüğü başkalarının haklarına saygı duyduğu sürece anlamlıdır. Başka inançlara, değerlere, kutsallara hakaret etmek, onları aşağılamak özgürlük değil, bir nefrettir. Batı medyasındaki bu çifte standart sadece Müslümanlara karşı değil, aynı zamanda adalet, eşitlik ve insan hakları ilkelerine de zarar vermektedir. Müslümanlar olarak biz bu durumu eleştirmek ve mücadele etmek zorundayız. Sadece saldırılara karşı değil, bu sistemli çifte standardı da ifşa etmek zorundayız. Unutmayalım ki gerçek özgürlük herkesin haklarına saygı duyulan özgürlüktür. İslam tarihine baktığımızda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in kendisine ve davetine yönelik yapılan en ağır hakaretlere, en çirkin iftiralara karşı nasıl bir tavır sergilediğini görmek bugün bizler için yol göstericidir. Peygamberimiz düşmanlarına karşı her zaman sabırlı ve vakar sahibi olmuştur. O, öfke ve hiddetle değil, akıl, hikmet ve güzel ahlakla karşılık vermiştir. Örneğin Mekke müşrikleri kendisine ağır hakaretlerde bulunduğunda onları lanetlemek veya fiziksel karşılık vermek yerine çoğu zaman onlara dua etmiş, affetmiş ve onlara doğru yolu göstermeye çalışmıştır. Bu tavır sadece bir sabır örneği değil, aynı zamanda izzetli bir duruşun simgesidir. İzzet, kişinin onurunu, değerini koruması demektir ve Peygamber Efendimiz sabır ve izzeti bir arada tutmuştur. Günümüzde ise benzer saldırılar karşısında Müslümanların vereceği tepkiler çok daha önemlidir. Çağımızın iletişim araçları, sosyal medya, televizyon ve diğer medya platformları tepkilerimizin çok daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlıyor. Bu da sorumluluğumuzu artırıyor. Müslümanlar olarak saldırılara karşı şuurlu ve bilgi temelli bir duruş sergilemeliyiz. Öfkeyle değil, sağduyuyla hareket etmeliyiz. Halkı kışkırtacak, provokasyona yol açacak tepkilerden kaçınmalıyız. Sokak tepkileri yerine fikri ve ilmi bir mücadeleyi önceliklendirmeliyiz. Medya platformlarında, sosyal medyada doğru bilgileri paylaşmak, karşı tarafın yanlışlarını açıklamak, sabırla ve saygıyla karşı durmak daha etkili ve kalıcı sonuçlar doğurur. Örneğin Peygamberimizin hayatından örnekler vererek onun yüksek ahlakını ve izzetini anlatmak, insanların ön yargılarını kırmak için önemli bir yoldur. Eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleriyle toplumdaki ön yargıların azalmasına katkı sağlayabiliriz. Bunun yanında cami ve sivil toplum kuruluşları vasıtasıyla da bu mesajların yayılması Müslüman toplumun birlik ve beraberliğini güçlendirir.
Unutulmamalıdır ki sabırlı ve vakar sahibi olmak zayıflık değil, aksine büyük bir güç ve erdemdir. İslam tarihi sabrın ve vakarın zaferle sonuçlandığı örneklerle doludur. Sonuç olarak bugün Müslümanların izlemeleri gereken yol, Peygamber Efendimizin bize bıraktığı örnek yoldur. Sabırla, izzetle ve ilmi duruşla hareket etmek. Çünkü gerçek zafer, aklın ve ahlakın zaferidir. Sevgili dostlar, bugün konuştuklarımız sadece bir tartışma değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Peygamber Efendimizin izzetine sahip çıkmak sadece bir vazife değil, bir onurdur. Bu yolda karşımıza çıkan her engel, her saldırı bizi yolumuzdan alıkoyamaz. Çünkü bizim gücümüz onun izzetine olan bağlılığımızdadır. Unutmayalım, her kelimemiz, her eylemimiz onun izzetine bir destektir. Ve biz bu yolda dimdik yürümeye kararlıyız. Gelin birlikte izzetimizi koruyalım, birlikte daha bilinçli, daha şuurlu olalım. Çünkü izzet sadece bugünün değil, kıyamete kadar sürecek bir mirastır. Şimdi birlikte kalplerimizden kopan bir duayla bu yolculuğu bitirelim. Allah'ım, kıyamete kadar onun adını yüceltecek kalemler ve sözler ver bizlere. Resulullah'ın izzetine sahip çıkacak bir ümmet olmayı bize nasip et. Amin.